Sahne Miko. Neredeyiz?
Tane, tane. Sana forma mı alacağız? Ne gerek var? Ne gerek var
Evet, çok güzel
Şu rengin
ya?
kalmamış.
asaletlerine bak.
Ne gerek var? Bir garip.
Şundan olur mu kızım? Geldi değil mi?
Bunu ben bunu çok seviyorum.
Kızım yok. Çocuklar için olanı yok.
Evet. Fenerium'a geldik. Fenerium'un yıldızsız formalarından alacağız. Yıldız takmaları artık yasak ya. Bu sezon yasak. Ne oldu?
Aa, küçük otobüs bile yapmışlar baba.
Ne oldu tane?
Küçük otobüs bile yapmışlar.
Beğendin mi burayı?
Ha.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Fenerbahçe.
Bakayım buraya bakarak söyle.
Fenerbahçe.
La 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 la
Ah garibim, ah
No.
la la la.
garibim. Bakayım. Asalet göremiyorum ben.
Şu armağanın güzelliğine bakar mısın?
Hani beş yıldız olmaması lazım.
Yo bak.
O beş yıldızı ne zaman aldınız? Ha? Çakma.
Ha bak burada.
Çakma beş yıldızlılar. Evet. Çocukların yüzünü güldürelim. Bir kardelen daha yetişsin. Bir gariban daha gülsün.
Fenerbahçe'nin çorabını bile yapmışlar Allah'ım ya. Bunu bile yapmışlar baba.
Gitti. Gitti paralarımız. Ben bıktım size her sene yeni forma almaktan ya. Hani bir faydası da olmuyor hayatım.
Bu sene o sene.
Bu sene o sene. Ali Koç gibi her sene aynı muhabbet.
Okunmuş suyumuzu getirdik. Okunmuş pirincimizi getirdik.
Okumuş şekerimizi getirdik.
Ay, bir gün inşallah altın
Stadın her yerine atacağız.
Ümidiniz o değil mi?
Ne oldu?
Şey, Fenerbahçe.
Kızım. İnşallah bu sene bu sene de diyeceğim de biraz. Sıla. Ne olacak bu Fener'in hali?
Efendim?
Taksite bir şey fark ediyor mu?
Ne yapalım?
Tamam.
Kanserese de seviyoruz. Bu sene o sene diyelim inşallah.
Her sene aynı muhabbet. Ali Koç hep kendine benzetmiş.
Olsun.
Şu Fenerbahçeliyiz. Bahçeliyiz.
Bahçeliyiz.
Çünkü çünkü neyiz?
Fenerbahçe.
Sıfır yedi benimki.
Evet, hayırlı olsun gençler.
Bu tarafa geç.
<laughs> Yolan var ya, tarihi bile ters giriyorlar. Evet, formalarını da aldık. Hadi gidin giyin de mutlu olun. Hadi alın şekerlerinizi gidin.
Bay bay.
Hadi.
Ne yapalım?
Ali Koç, Ali Koç. Bak, Fener Galatasaraylıyım. Çok koyu Galatasaraylıyım ama bu Fenerbahçe'nin haline üzüldüm. Bu kız on sekiz yaşında daha şampiyonluk görmedi.
Gördüm.
Aa, bebekken görmüş, hatırlayamıyor, göremiyor.
Hayır gördüm. Lütfen.
Günah. Günah ya.
Yenge.
Kızım, ah kızım, ah kızım. Ah kızım.
Kızım gözükmüyor ki.
Ne olacak sizin bu haliniz ya? Ah garibim.
Lan bizim her şeyimiz.
Kaç yemişsin? Eğlenelim arkadaşlar. Fener geliyor.
Dur.
Şampiyonluk bizimle arkalanıyor. Çamurlarda yanında oldu. Fenerbahçe sen bize her şeyimizsin.
Ver bakayım.
Benim
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar Fener geliyor.
arkadaşlar Fener geliyor.
Teşekkür ederim.
Aşkım ben sana bir söyleyeyim mi?
Şampiyonluk bizimdir.
Hiç yakışmadı.
Çok yakıştı.
Dünyanın en güzel rengi ya.
Ortaya çıktı.
Şu renklerin asaletine bak.
Aşkım. O çakma yıldızlarla anca bu kadar olur.
Nay.
Gene boş boş konuşan bir pis Galatasaraylı.
Gamzecik.
İyice iyice işledin kızımı. İyice zehirledin kızımı. İyice iyice.
Doğruyu buldu.
İyice zehirledin kızımı.
Fenerbahçe sen bizim her şeyimizsin.
Allah'ım tipe bak ya.
Yani
Evet, sıra geldi.
Büyük kaptan.
Büyük kaptanımızın yanına geldik.
doktor.
Büyük kaptan Alex. Yıllarca formamızı terletti. Gol kralı oldu, asist kralı oldu. Bizi şampiyonluklara götürdü. Kupalar aldı. E, heykelini diktik.
Kralı oldu.
O bizim gönlümüzde şu an. O bizim gönlümüzde. Elbet bir gün yolumuz tekrar kesişecek.
Doktorumuz.
Ben öyle düşünüyorum.
Ben olsam kesinlikle
Fenerbahçe'ye tekrar gelecek teknik direktör olarak.
Ayrılık da sevdaya dairdir.
ben olsam kesinlikle ama kesinlikle Fenerbahçeli işim olmazdı. Resmen adımı paketleyip yolladınız.
Ya bunlar da piknikçisin sen ya. Ne kadar...
Tek şey yazı göre Büyük Kaptan Alex de Souza.
Evet, çekil.
Doktor.
Anneye dönsün.
Gerçekten e,
Gelsene buraya.
gerçekten kaliteli bir futbolcuydu. Çok seviyorduk ama fazla durmadı.
Herkes sağlık tarafından sevilen bir oyuncu.
Fazla tutmadı diyor ya. on yıl kaldı.
Olsun.
Evet.
Kaptan.
Stada girmeden bir kaptanımızı görelim dedik.
Doktor seni bekliyoruz doktor.
Evet, Bıyık Family'nin güzel takipçileri, bugün Şükrü Saraçoğlu'na geldik. Bu, bu garibanların yanına gelip onlara destek olmaya geldim.
Mabetteyiz.
Her sene geliyoruz geliyoruz, bir kupa göremiyoruz. Ne olacak Fenerbahçe'nin hali?
O sene bu sene. O sene bu sene.
Ali Koç'un demesi gibi o sene bu sene diye diye sekiz yıl oldu.
Okunmuş.
Pirinç.
Okunmuş. Heh. Okunmuş pirinçlerimizi de getirdik.
Aşkım
Stada da atıyoruz. Ali Koç'un koltuğuna da atıyoruz. Okunmuş suyumuz var. Bu sene o sene inşallah şampiyon olacağız.
sen okumuş pirinçlere kaldıysanız var ya ailemize. Ben diyorum ki Galatasaray'ın izinden gitmeye devam ederseniz bir gün siz de şampiyon olursunuz. Ama siz hep bir gıybet, hep bir çekiyorum, hep bir çekiyorum ben.
Bizim yolumuz doğru yol hayatım. Seninki yanlış.
Hadi hadi gelin bakalım.
Bizim yolumuz doğru yol.
Bugün müzeye gidiyoruz.
Fenerbahçe. Fenerbahçe. Yeni formalarımızı da aldık.
Bir dünya.
Çok güzel, beş yıldızlı.
Temelci. Geç bakalım turuna. Kızını da al. Geç bakalım. İlk önce locaymış değil mi?
Evet, basın hocası. Ama buraya getiremedim.
Ne dağları açtık basın çalışma alanıymış burası.
Basın tribününe geçiyoruz, evet. Gel babacığım. Şöyle. Bir sabah
Söyleyeyim buraya.
en büyük sevgiye dedi ki gönül versen bu renklere, ma onu en kötü gününde
Dedi ki gönül versen bu renklere, bırakma onu en kötü gününde. İşte ben onunla bir deliler gibi aşık kanarya.
deliler gibi aşığım kanarya.
Evet hayatım, düşüncelerini alayım. Basın toplantısı mı yapıyoruz?
Mutluyuz. Mutluyuz, çok mutluyuz.
Neden çok mutlusun?
Muhabbetteyiz. Yuvamızdayız.
Yuva mı?
Evet. Burası bizim yuvamız. Gel.
Yuva mı?
Şu Ali Koç'un koltuğunu göstereyim bana da bir okunmuş şey var.
Kartal yuvası, kuş yuvası.
Onu atayım.
Ali Koç'un aynen, orada bir topikleyelim.
Onun koltuğu aşağıda kaldı.
Ve güzel Fenerbahçe'nin güzel stadı. Fenerbahçe en son iki bin on dört iki bin on beş sezonunda şampiyon olmuştu. Doğru mu? iki bin on üç iki bin on dörtte mi olmuştu? Biliyorsa söyle. sekiz senedir herhalde şampiyon olmuyormuş. İnşallah bir gün Fenerbahçe şampiyon olur.
Şuradan geçmeyi sen.
Geç babacığım şuraya.
Emre, Tane.
Sıla'cığım al.
Ben çekiyorum Emre.
Sen gel buraya Sıla.
Ben? Emreciğim, bilgilerini paylaşır mısın?
Şampiyonlar Ligi çeyrek finali.
Çeyrek final mi?
iki bir kazanmıştık.
iki bin sekiz yılı, öyle mi?
Çeyrek final.
Evet, Şampiyonlar Ligi.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Ve güzel.
Kızım önden yürü. Ben buraları hatırlıyorum ya.
Burada bir araya gelip maça çıkışlarını yapmakta.
Emre seni arıyoruz.
Misafir takım hemen sol tarafta yer alan gri kapıdan giriş yapıp sağ tarafta bulunan koridordan kendi soyunma odasına ulaşıyor.
Evet.
Fenerbahçe'miz ise şimdi gideceğimiz koridorun solundan girişini yapıp kendi soyunma odasına ulaşıyor ve iki takım maç öncesinde bir araya gelmiyor. Şimdi buyurun Fenerbahçe'mizin soyunma
Evet. Emre tanemi eline tutsana.
Serinmiş burası.
Ha?
Seyretmiş burası.
Allah Allah.
Çok sıcak.
Çok sıcak, çok kalabalık. Çok kalabalık. Tanemciğim çok arada kalıyorsun sen kızım ya. Evet, ben buraya hatırlıyorum. Şeyleri değil mi bu? Emre formaları.
Arkalarında onları e, şey
Burası rakip takımın mı? Şey Fener'in mi?
Ne? Burası Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'mizin soyunma odası. Bütün futbolcuların e, formalarıyla birlikte. Çok güzel bir görüntü.
Allah Allah.
Biraz sakin olsun da sonra bence videosunu da çekeriz ayrıyetten.
Çok kalabalık. Çok sesler birbirine girdiği için biraz bekleyeceğiz.
Evet. Evet, şimdi resim çekilme faslına geçiyoruz.
Evet hadi. Yetişilmiyor. Ne yapmamı istiyorsunuz?
Ha?
Sizi Kastamonuspor'a transfer ediyorum.
Gel. Tanemim.
Duydun mu?
Ne Zaha ne Icardi.
Hepimiz.
Bundan sonra Fenerbahçe'de konuşacağı kişi Tanemiko. Yeni transferimiz.
Eyvah.
Böyle yapıyoruz.
Fenerbahçe battı.
Kaç numaralı forma giyeceksin?
Fenerbahçe battı. Yer
Çok güzel bir yer. Görüyorsun.
en güzeli burada.
Çeksene bana.
Abi sizi çekiyorum.
Şöyle duruyorlar.
Bir saniye şöyle bir geçeceğim.
Evet,
Evet, stada gireceğiz şimdi. Tuttu babam elimden, götürdü beni en büyük sevgiye. Dedi ki gönül versen bu renklere, bırakma onu en kötü gününde. İşte ben bugünden beridir sana, diller gibi aşığım kanarya. Yeter, yeter, çok uzatma. Gel yedek kulübesine de girelim.
Hani ya o kadar aşk yaşaya yaşaya gidiyordunuz.
Günü.
Evet Emre'ciğim.
Mükemmel bir ortam.
Mükemmel. Mükemmelmiş. Şimdi sen yedek kulübesine mi gittin?
Görüyorsunuz.
Sen yedeklere mi kaldın? He?
Yeni transferimiz.
Sen yedeklere mi kaldın?
Gel. Çıkma o tarafa.
Tane.
Gel.
Sen yedeklere mi kaldın kızım?
Hı hı. Okumuşsa da ben seni ruhum
Fenerbahçe'nin yedek kulübesi.
Fenerbahçe'nin de diğer taraf.
Siz düşseniz düşseniz anca saate yedeklere düşersiniz. Duydunuz beni? Siz anca yedeklere düşersiniz. Baş... Şey, stadı tavaf, tavaf ediyoruz.
Yedi, yedi defa yaptım. Ne güzel. Tarım on dokuz gözükmüyor.
Tanemle biz burada oturduk.
Ha.
Hadi kızım çabuk.
Ne diyorsun kız? Kız sen ne diyorsun?
Şey
Evet hadi devam ediyoruz. Devam devam devam. Yorulduk yorulduk yorulduk. Stadı dört döndük biz. Ali Koç'a Ali Koç keyfinde.
Koç, hayır. Şu okunmuş pirinçlerden yedirelim de ona. Gidelim artık.
Ona o da kâr etmez.
Evet. Sen şu okunmuş pirinçleri çerçevelerin aralarına sıkıştırsana. Bir de var ya, mutlu mutlu gidiyor.
O müzeye giriyoruz.
Güzel. Tane.
Mal mumuna Atatürk.
Ziraat Türkiye Kupası.
Tanem onun önünde fotoğraf çekinin Emre işte.
Geç. Sıla çek abi.
Şey kupaya geliyor mu elim anne?
Gel. Güzelmiş.
En son alınan var ya Başakşehir maçı. İz, İzmir'de alınan kupa. Ha, İzmir'de alınan maç kupası.
Evet evet. Gel kupaya gidelim. O kupaya baksana.
Abi sen söyle. Bunlar ışıklandırma iyi olmadığı için gözükmüyor. Seninkinde valla şakır şakır gözüküyordu hepsi. Burada hiçbir şey gözükmüyor. Emre, ya şu alttan ışıklandırma yapabilirlermiş.
Kupa şeyini beğenmedim ben.
Hiç güzel, hiç, hiç, hiç yani.
Ya güzel değil demeyelim ama daha güzel yönetilebilirdi.
Şakır şakır gözükmüyor.
Galatasaray'ınkine gittiğimizde yani göz alıcı bir parlaklık vardı. Kupaların bulunduğu bölgede.
Tek tek gözüküyordu, okunuyordu yazılar.
Sıralı yani hepsini bir alana toplamışlardı. Gayet güzeldi.
Ben beğenmedim.
Çok kupa var ama şey yapamamışlar.
Fenerbahçe Spor Kulübü'nün çeşitli branşlarda kazandığı e, kupalarmış. Mesela Kadınlar Süper Ligi, Erkekler Şampiyonu, yılın boks ödülleri, boks.
Fenerbahçe bir futbol takımı değil. Fenerbahçe bir spor kulübü. Voleybol, basketbol.
Emre, Emre'cim, seni Şükrü Saraçoğlu'na getirdim. Mutlu musun?
Ben kendim geldim, sen getirmedin. Mutluyuz.
Bıyık Family'nin güzel aboneleri, size küçük de olsa bir Şükrü Saraçoğlu gezisi düzenledik. Biraz yorgunuz çünkü üç saatten fazla sıra bekledik. Ee, yorucu bir gündü, çok sıcak.
Yorucu bir gündü. Sıcak, çok sıcak.
Umarım beğenirsiniz.
Sıla'ya teşekkür ederiz. Bize eşlik etti.
Bıyık Family kanalına abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Teşekkür ederiz. Eyvallah.
Herkesi kanalımıza bekliyoruz. Ligler başlıyor. Haftada üç videoyla Galatasaray'ın da Avrupa'daki maçlarıyla birlikte dört ya da haftada dört kez karşınızda olacağız. Bizi izlemeye, takip etmeyi unutmayınız. Küçük Kanarya.
Hani?
Küçük Kanarya.
Böyle oynayalım. Bana ışıldan renkler. Sarı lacivert.
Ne yapayım? Bunu Galatasaraylı yapamadım. Yapacak bir şey yok.
Bana ne? İstediğim çocuk.
Emre, Sıla. Hoşça kalın.